Merhaba arkadaşlar, iyi hafta sonları diliyorum. Bir kriptometrik analiz videosunda gene birlikteyiz. Başlarken arkadaşlar, Miners Position Index yani kripto para üreticisi olan minerların ne yaptığına bakalım. Arkadaşlar, minerlar uzun süredir sessiz idi, ürettiklerini vermiyordu. Çok yavaş bir kıpırdama var. Fiyattaki kıpırdamaya paralel olarak minerlar da artık yavaş yavaş exchange'lere ürettikleri kriptoları göndermeye başladılar. Tabii bunda bu sürenin 2,5 ayı bulması ve minerların artık giderlerini bir yerden karşılamaya başlamaya ihtiyaç duymaları öne çıkıyor diye değerlendiriyorum. NBT Golden Cross'a bakınca arkadaşlar göstergenin dipten fiyatla birlikte hareketlendiğini görüyoruz ama hala yolun yarısında. Yeşil bölge biliyorsunuz Bitcoin'in fiyatının ucuz olduğu bölge ve buradaki pembe bölgede Bitcoin'in fiyatının göreceli olarak pahalı olduğu bölge. Gösterge şu anki durumuyla henüz ucuz fiyata daha yakın yerlerde dolaşıyor. Stablecoin Supply Ratio arkadaşlar, SSR, buna baktığımızda dipten yukarıya doğru döndüğünü görüyoruz ama hala çok düşük değerlerde. Dolayısıyla herhangi bir şekilde satış baskısı olması mümkün değil. Fear and Greed Index'e bakınca arkadaşlar artık burada da yükselmeyle beraber bakın Fear and Greed Index'te kahverengiden artık sarıya geçti. 49 değeri 100 üzerinden. Şu şekilde birazcık daha yaklaşıp bakınca arkadaşlar zaten buranın 50'nin üzerine çıkılması büyük ihtimalle arkadaşlar bizi Bitcoin'i yatay hareket bandının direncinin üzerine atacak. Puell Multiple'a bakalım arkadaşlar. Burada da şurası biliyorsunuz artık Bitcoin'in fiyatı ve bu da Puell Multiple yani Puell Multiple göstergesi. Bu göstergenin değeri arkadaşlar alt taraftaki yeşil bölgede ise Bitcoin'in fiyatının ucuz olduğu, üst taraftaki pembe bölgede ise Bitcoin'in fiyatının pahalı olduğu değerlendirilir. Şöyle göstergeye yaklaştığımız zaman dipten bir hareketlenme görüyoruz arkadaşlar. Puell Multiple'da da şöyle bir yatay hareket bandının direnci var. Bunun yukarı doğru kesilmesi zaten Bitcoin'de yukarı doğru hareketi de başlatacaktır. Ama hala riskli bir durum yok. Fiyatımız hala göreceli olarak ucuza çok daha yakınız. Stock to flow ratio'ya bakınca arkadaşlar bakın herhangi bir şekilde riske neden olabilecek kırmızı bölge görmüyoruz.
Hala sıfır hattının altında ve osilatörümüz yeşil renkli. MVR ve Z-Score'a bakınca arkadaşlar burada da gene Bitcoin fiyatı ve tepe ve dipler önemli. Bakın gösterge burada, gösterge yeşil bölgeye yakın olduğu zaman Bitcoin'in fiyatının ucuz olduğu değerlendirilir. Gösterge şu pembe bölgeye girdiğinde Bitcoin'in fiyatının pahalı olduğu değerlendirilir. Artı bu gösterge arkadaşlar tepeleri ve dipleri çok iyi belirleyen bir göstergedir. Ve şu anda da bulunduğu yer dip olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Ve bakın tepelerde gösterge de tepe yapar. Realized HODL Ratio, bu da güzel bir gösterge. Gene tepeleri ve dipleri çok güzel bir şekilde belirlemeye yarar arkadaşlar. Burada da bakın tepeler, Bitcoin'in tepeleriyle göstergenin tepeleri birebir örtüşmektedir. Bakın Bitcoin'in bir tepesi de burada ve göstergenin tepesi. Burada da gene gösterge eğer pembe bölgede ise arkadaşlar Bitcoin'in fiyatı pahalı, yeşil bölgede ise Bitcoin'in fiyatının ucuz olduğu anlaşılır. Biraz daha son tarafa yaklaşalım ve bakın dipten artık dönmeye başladık. Bir kademe daha yaklaşalım. Bakın arkadaşlar gösterge artık dipten dönüyor. Dolayısıyla 10 gündür sürekli söylediğim artık yatay hareket bandının direncini kırmaya çok yaklaştı. Advanced MVT signal, bu signali arkadaşlar hafta içinde paylaştık. Artık şu bölgede gördüğünüz gibi aşırı satım bölgesinin üzerine çıktı. Dolayısıyla yukarı doğru hareketin gelmesini artık ve aşırı alım bölgesine doğru yükselmeye başlamasını bekliyoruz. Bu da Bitcoin'de ve diğer kripto paralarda yukarı doğru hareket beklentisini tetikleyen bir gösterge. Balina faaliyetlerini takibe geçince arkadaşlar son zamanlarda balinaların hareketsiz olduğu dikkat çekiyor. Ve en son 7 ve 10 Mart'taki satışlarından sonra epey bir süredir balina hareketi olmaması dikkat çekiyor. Bu da yukarıya doğru yönü açıyor. Ve arkadaşlar aktif adres sentiment indikatörüne bakınca burada artık aşırı alım bölgesine doğru göstergenin girmek üzere olduğunu görüyoruz ki bu da yukarıya doğru fiyatın sert hareketi başlamasından hemen önce gelişen bir durumdur. Ve arkadaşlar bir Bitcoin'den fazla bulunan cüzdan sayısı gördüğünüz gibi arkadaşlar artmaya başladı. 10 Bitcoin'den fazla bulunan cüzdan sayısı hala yatay.
100 Bitcoin'den fazla bulunan cüzdan sayısı da hala yatay. Ve arkadaşlar 1000 Bitcoin'den fazla bulunan cüzdan sayısında geçtiğimiz haftalarda yukarı doğru bir hareket olmuştu. Daha doğrusu evet, geçtiğimiz günlerde desek daha doğru olur. Ve bu yukarı doğru hareketin zirve yerlerindeyiz. Hafiften bir kafayı aşağı doğru eğmiş ama henüz satış demek için erken. Ve 1000 Bitcoin'den fazla taşıyan cüzdan sayısındaki bu artış gerçekten kayda değer. Çünkü bir Bitcoin'e göre baktığımızda etkisi 1000 kat daha fazla. Balina faaliyetlerini takibe geçince arkadaşlar son zamanlarda balinaların hareketsiz olduğu dikkat çekiyor. Ve en son 7 ve 10 Mart'taki satışlarından sonra epey bir süredir balina hareketi olmaması dikkat çekiyor. Bu da yukarıya doğru yönü açıyor. Haftalık Bitcoin grafiğine bakınca arkadaşlar gene uzun vadeli yükseliş trendimiz dikkat çekiyor. Yükseliş kanal desteğimiz ve yükseliş kanal direncimiz ve gördüğünüz gibi destekte tutunarak yukarıya doğru döndük. Halen 9 haftalık, 20 haftalık ve 50 haftalık EMA'larımızın üzerine çıktık. Artık bu direnci kırmak çok uzak değildir diye düşünüyorum. Haftalık grafiklerde RSI'lara bakınca arkadaşlar bakın hem 14 hem 28 haftalık RSI'ların diplerden döndüklerini, başarısız dip yaptıklarını ve yükselerek 50 seviyesinin ikisinin de üzerine çıktığını görüyorum. Burası artık olgunlaşmanın zirvesidir arkadaşlar ve düşene doğru ikisi de kendi düşüş kanal dirençlerine doğru yaklaşıyorlar. Bunları kestiği zaman zaten olgunlaşma tamamlanmıştır demek. Ve gene haftalık Bitcoin grafiğinde Stochastic Slow da gayet güzel yükseliyor. Trigger'ın üzerinde 50 seviyesine doğru yaklaşmış durumda. Alıcıların güçlendiği, yukarı doğru hareketin güçlendiği anlamına gelir. Ve MACD'ye bakalım arkadaşlar. Bakın MACD az önceki haftalarda paylaşmıştım. MACD az haftalık grafikte çok önemli. Ve MACD az çoktan al sinyalini verdi ve onaya doğru geliyor. MACD de bakın triggerine çok yaklaştı. MACD büyük ihtimal önümüzdeki 1-2 hafta içinde triggerini yukarı doğru kestiğinde MACD da onaylıya dönecek. Zaten barlar artık sıfırın üzerine çıktı ve artık alım pozisyonu gelindi. Alım pozisyonuna geldik. Günlük grafiklere baktığımızda arkadaşlar burada da gene uzun vade yükseliş kanalımız ve orta vade yatay hareket bandımız dikkat çekiyor. Biraz daha yaklaşalım. Gördüğünüz gibi bu orta vade yatay hareket bandının direncine oldukça yakınız ve son 3 gündür bu bölgedeyiz.
Ve son iki gündür yaklaşık dojiler oluşuyor veya spinning toplar, bunlar önemlidir arkadaşlar. Bir kararsızlık göstergesidir ve hangi tarafa doğru bu dojilerin veya spinning topların hangi tarafa doğru yukarıya çıkılması veya aşağı inilmesi durumunda o yöne doğru hareket devam etmesi beklenir. Mesela bugünkü dojinin en yükseği ve dünkü dojinin en yükseği, en düşüğü. Bunların hangisi ihlal edilirse o tarafa doğru hareketin gelişmesi beklenir. Ve günlük grafikte RSI'lara bakalım. Bakın 14 günlük 28 günlüğün üzerinde ikisinin de değerleri gayet güzel. Her ikisi de kendi dirençlerini yukarı doğru kırdılar. Kendi desteklerini oluşturdular ve yükseliyorlar. Stokastik slow gördüğünüz gibi aşırı alım bölgesine girmiş durumda ve MACD'ye bakınca hem MACD aslan hem de MACD'den onaylı al tut sinyalleri var. Barlar da sıfırın üzerinde. Arkadaşlar artık yükselişin devam etmesi kaçınılmaz noktaya doğru yaklaşıyor ve günlük grafiklere Ichimoku ile bakalım. Bakın artık burada da bulut yeşile dönmüş durumda arkadaşlar. Kijun-sen bulutun üzerinde, Tenkan-sen Kijun-sen'in üzerinde, fiyat hepsinin üzerinde, Chikou Span'da hem bulutun hem fiyatın üzerinde. Burası da bir yükseliş trendi dizilimine girdi. Ve momentumlara bakınca arkadaşlar 4 momentumda 100 referansının üzerinde ve 3'ü gayet güzel yükseliyor. 40 periyotluğunda desteğinden dönüp yükselişe katılması Bitcoin'in yatay hareket bant direncini kırmasıyla sonuçlanacaktır. Ve DMI'da da artık hareketlenme var. Biliyorsunuz seanslık grafikte DMI çoktan yükseliş trendi dedi. Burada da bakın ADX yükseliyor. ADX henüz 20 seviyesini geçmedi ama fiyat peş peşe 3'ten fazla daha yukarıda tepe yaptığı için ADX'in 15 seviyesinin üstü bile alım için değerlendirilebiliyor. Ve bu bölgede dikkat edilmesi gereken DI artı. Bakın DI artı arkadaşlar bir önceki tepesinden daha yukarıda ve DI eksi bir önceki dibinden daha aşağıda. Dolayısıyla bunlar önemli sinyaller, göstergelerimiz artık resmen olumluya doğru dönüyorlar. Bu şartlar altında ne bekliyorum? Arkadaşlar bu şartlar altında beklentim de çok bir değişiklik yok. 35.000 45.000 yatay hareket bandının direncinin kırılmasını bekliyorum. Bunu son 10 gündür aynı şeyi paylaşıyorum. Peki bunun ihtimali kaç? Bunun ihtimali olarak eğer bir rakam vermem gerekiyorsa %75'in altında değil diyebilirim. Peki gevşeme ihtimalimiz var mı? Evet arkadaşlar, bir gevşeme daha gelebilir. Bu da olasılık dahilindedir. Bu da muhtemel senaryolardan birisidir ama ihtimaliyet olarak Yukarı doğru hareket etme ihtimalimiz daha güçlü. Evet arkadaşlar, bir de bu grafikte bakacağımız beyaz renkle gösterilen USDT dominans ve turuncu renkle gösterilen Bitcoin. Şimdi buna bir bakalım. Bu ikisinin arasında gördüğünüz gibi grafikte arkadaşlar şöyle boşluklar var, odacıklar var. Bu demektir ki bu ikisi birbirinin ters yönünde hareket ediyor. Yani negatif korelasyon var. Biri yükselirken öbürü düşüyor. Peki bu olayın bir geçmişine bakalım. Bakın bu olayın geçmişinde ne olmuş? Şu bölgede arkadaşlar Bitcoin 64 binden düştü. Nereye düştü? Bakın 30 bin 40 bin aralığına kadar düştü ve bu arada USDT dominans yükseldi. Şu çizgi USDT dominansın desteği ve şu bölgede USDT dominans desteğini aşağı doğru kırdı ve aynı zamanda arkadaşlar Bitcoin'de yükselmeye başladı. Ve önce yatay hareket bandının direncini kırdı ve sonra da 69 bine gitti. 69 binden bu sefer 33 bine kadar gevşedi Bitcoin. Tabi bu arada Bitcoin gevşerken USDT dominans da yükseldi. Peki son durumda, bakın son durumda arkadaşlar USDT dominans desteğini aşağı doğru kırdı. Bununla da yetinmedi. Son dibinin de altına sarktı. Artık sıra Bitcoin'de. Bitcoin'in de bu 45 bin direncini yukarıya doğru kırması zamanı geldi. Gerek kriptometrik analizlerle gerek teknik analizle nereden bakarsanız bakın yön yukarı. Artık 45 bin direncinin kırılması lazım. Bunun zamanı geldi. İhtimaliyat kaç? %75'ten az değil, %75'ten fazla. Ama bir kere daha sarkabilir miyiz? Evet, sarkabilir. Bu her zaman için karşılaşabilecek finansal piyasalarda önümüze çıkabilecek bir durumdur. Ama şu anda şartlar her şeyiyle bugüne kadar olanın en iyisi, en sağlamı. Artık bu yatay hareket bandının direncini kırmamız lazım ve Bitcoin'in 72-76 bin seviyesindeki hedefine doğru orta vadeli yükselişe geçmesi lazım. Bir düzeltme daha gelebilir. Gelirse moraliniz bozulmasın, yıkılmasın. Stop loss'unuz her halükarda elinizin altında hazır bulunsun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.